Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde mikro işlemciler 1 ve 2'de de dahil olmak üzere gündemde olan ve I2C olarak adlandırılan Interface to Interface Communication haberleşmesini işleyeceğiz. Bu haberleşme daha önce anlattığımız seri haberleşmeden farklı olarak bir zaman senkronizasyonuna ihtiyaç duymuyor. Bunun için bir haberleşme hattının yanına bir tane de senkronizasyon hattı ekleniyor. Bu senkronizasyon hattı sadece clock sinyali uyguluyor. Yani 1 ve 0 uyguluyor ve bunu 8 kez tekrarladığı zaman bir byte oluşturuyor. Clock uygulama sırasındaki zamanlar kritik değil. Örneğin bir zamanın süresi, iki zamanın süresi farklı olabilir. Şimdi Interface to Interface Communication yani I2C haberleşmesi gene UART gibi çok kullanılıyor. Bunun da en önemli avantajlarından bir tanesi iki tane hat sayesinde çok fazla sensörü ya da entegreden veri alabilme veya veri gönderebilme. Bu avantajından dolayı baskılı devre üzerinde tasarruf sağlıyor, çizimi kolaylaştırıyor, yazılımı kolaylaştırıyor gibi avantajları var. Bu haberleşme hatları için, I2C haberleşmesi için iki tane hat kullanılıyor. Tabii ki besleme hatları işte VCC ve GND daha onların da ayrıca olması gerekiyor her bir entegrede. Buradaki resimde üstte gördüğümüz SHD1X yazan sıcaklık nem sensörü olup 0,1 derece 0,2 derece hassasiyetle hem sıcaklığı hem de %1'lik toleransla bağıl nemi ölçebilen bir sensör. Ve bu sensör Interface to Interface Communication yani I2C özelliğine sahip. Şeklin üzerinde data ve SCK diye iki tane isim gözüküyor. Bunun standart isimleri SCL ve SDA olarak, yani Serial Clock ve Serial Data adlarının kısaltılmış olan iki kelime kullanılıyor. Serial Clock sinyali burada gene üstteki şekilde mikro işlemci master ismini almış. Mikro işlemci tarafından okun yönü takip ederseniz gönderiliyor. Data ise hem işlemciden sensöre hem sensörden hem de mikro işlemciye dönebiliyor. Yani data hattı çift yönlü, clock hattı tek yönlü oluyor. Bu gibi durumlarda hattı bir yöneticisi oluyor ve bu yöneticiye de master deniyor. Buradaki mikro işlemci master görevini üstleniyor ve diğer sensörleri sırasıyla tek tek clock sinyali ve data sinyallerini uygulayarak sensörel verileri alıyor ya da bir sensörel bir eylemi gerçekleştirmeyi sağlıyor. Master olarak kullanılan mikro işlemci sensörden sadece veri okuma özelliğine sahip değil. Aynı zamanda bir dijital analog çeviricinin de I2C haberleşmesi yapması mümkün. Bu durumda da mikro işlemci dışarıya çıkan analog sinyali dijital analog çeviriciye gönderir.
I2C haberleşmesi özellikle çok sayıda entegrenin kullandığı yerlerde ve haberleşme hızının çok çok yüksek olmadığı yerde avantaj sağlar. Örneğin sıcaklık, nem gibi değişimin daha yavaş olduğu, dijital trimpot gibi hani dokunmayla, çevirmeyle değil de dokunmayla direnç değerinin değiştiği dijital trimpotlar gibi, dijital dirençler gibi, sıcaklık sensörü, basınç sensörü, anometrik sensör, yağış sensörü, yaprak nemi gibi pek çok sensörün günlük hayattaki hızından yavaş olmasından dolayı bunları tek bir bus hattı üzerinde toplayıp daha da yavaş olması, okunması durumunda bir sıkıntısı, bir zorunluluk teşkil etmeyen hız sorunu olmadığı yerlerde çok kullanılıyor. Burada mesela aşağıda bir ADC, analog dijital çevirici, bir tane sıcaklık nem, bir tane dijital analog çevirici, bir tane trimpot, toplamda 8 tane hat, SCL ve S hatları, SD hatları aynı bus'a bağlanarak mikro işlemciye bağlanabilir. Peki bunları ayırt etmek için ne gerekiyor? Bunların her birinin içlerinde adresleri oluyor. Her bir sensörün, buradaki sensörlere bir slave diyoruz. Yani emri uygulayan, dinleyen anlamında. Her bir sensörün iç adresi oluyor. Bu adresler entegrenin üreticisinin verdiği bir byte'la tanımlanmış, bir rakamla tanımlanmış. Bu rakamı ilk başta gönderdiğiniz zaman hangi sensörle haberleşeceğinizi tespit etmiş oluyorsunuz. Mikro işlemci eğer ADC ile haberleşecekse bunun kimlik bilgisini ilk byte olarak, ilk veri olarak gönderiyor ve daha sonra bununla haberleşmesini bitirinceye kadar bu haberleşme süreci boyunca ADC'den veri almaya devam ediyor. Gene notları bir kez daha gözden geçip okumanızı öneriyorum. Şimdi biraz daha detaylı bakalım. Şimdi biz bu uygulamada sizler için bir ışık sensörünü ve bir OLED ekranı I2C hattına Arduino ile bağlantısını gösteriyoruz. İleriki sayfalarda da yazılım detayı olacak. Burada sadece ön bilgi olarak iki tane basın nasıl iki tane bas hat, bir I2C bus hattının iki tane kablosunun besleme sinyallerinin bir sensöre bağlantısının örneği var burada. Çalışmayı bu Covid döneminde yaptığımız için adına da Covid ismini verdik. Evet, şimdi haberleşmenin detayına bakalım. Haberleşmenin detayında data hattı ve SCK hattı, yani seri data ve seri clock hattının şekli gözüküyor. Burada önemli olan durum, her ikisi de bir seviyesindeyken, lojik seviyesi bir seviyesindeyken, clock'un ve datanın bir seviyesindeyken Data indikten sonra clock'un sinyali aşağı düşerse, yani 5 volttan 0'a çekilirse, tabi bu hızlı gerçekleşiyor. Burada bus hattının sinyallerini gösterim şeklinden dolayı daha yavaş gibi gözüküyor ama hızlı düşüyor tabii ki. İnişte data hattı sıfıra düştükten sonra clock sıfıra düşerse bunun anlamı haberleşme başlangıcı tespit edildi. Aynen seri haberleşmedeki start biti gibi. Ve biz buna ne diyoruz? Haberleşme başlangıç tanım bilgisi diyoruz. Haberleşmenin bitimini sağlayan da gene data hattı bu sefer sıfırken clock'un datadan önce 1'e çıkması durumundaysa stop bilgisi anlamına geliyor. Burası transmisyonun başlangıcı ve bitişini tanımlamış olduk. Bundan sonraki kısımda ki yapıda şurada görmüş olduğunuz A0, A1, A2, 3 bitlik bilgi var. Burada toplamda 8 tane 000'dan 000 111 yani 7'ye kadar toplamda 8 tane adres seçeneği mümkün. Bundan sonraki kısımda ise sensörün kendisine özel komutları yer alıyor ve böylece 1 byte 8 bitlik veri tamamlanıyor. Bu durumda mikro işlemci start condition'ı, yani başlangıcı tanımladıktan sonra, şu an tam şu çizginin hizası start condition, bunu tanımladıktan sonra ilk veriyi clock'u veriyi koyuyor, bir clock uyguluyor. Geri veri sıfır olmaya devam ediyor. Bir clock'ta, bir clock'ta, böylece 3 clock'la adresi 3 bitini, 3 bitlik 000 adres bitini sensörün içine göndermiş oluyor. Sensör kendi adres bitiyle eşleşiyorsa devamını dinlemeye başlıyor. Bundan sonra 5 bitlik olan C4'ten C0'a kadar olarak isimlendirdiğimiz diğer bitleri sensör dinlemeye başlıyor. Bu bitlerden bu örnekte 00101 SHT sensörü için sıcaklık okuyacağım ya da nem okuyacağım anlamına gelen bilgi. Bunu da doğru aldığı zaman sensör haberleşmenin kendisine yapıldığını ve komutun da doğru geldiğini algılayarak işlemciden ekstra bir clock daha uygulayarak kendisinin data hattını sıfıra çekmesiyle haberleşmeyi doğrulamaya meyilleniyor. Bu durumda sona kadar mikroişlemci tarafından yönetilen data hattı en sonunda boşa çıkarılarak sensör tarafından yönetilmesine müsaade ediliyor. Bu işleme acknowledge deniyor, yani bilgilendirme hattı. Bu süre boyunca mikroişlemci tarafından uygulanan data sinyalleri en son aşamada sensör tarafından sıfıra çekilerek data sinyalin bulunduğu hat 5 volttan sıfıra çekilerek hatta sensör tarafından verinin tamamının doğru okunduğunu, 8 bitin tamamının doğru okunduğunu ve bunu onayladığı anlamına gelen bir eylemle sonuçlanıyor. Bundan sonra stop biti gidiyor ve böylece haberleşme tamamlanmış oluyor.
Sensörün türüne göre bu haberleşme 1 byte'la sınırlı değil. Tabii ki burada sensör gönderdikten sonra sensöründen sıcaklık ve nem datanı alması gerekiyor. Bunlar da 12 bit uzunluğunda, toplamda 16 bitin 12 biti sıcaklık, gene 12 biti nem olacak şekilde datalar oluşturuyor. Bunun ardından da sensörün türüne göre bir doğrulama verisi geliyor. Şimdilik bu checksum ya da CRC kısmını pas geçiyoruz. I2C'nin konusunda yok. I2C'nin konusunda önemli olan konu transmisyonun başlangıcını tanımlayan start condition, bitimini tanımlayan stop condition, adres bitleri ve komut bitleri ve acknowledge kavramlarının anlaşılması. Bu kısım anlaşıldıktan sonra diğer kısımlar sensörün türüne göre tamamen değişkenlik gösteren yapılar olup I2C'nin bus mimarisinin protokol detayını içermemekte. Gene üstünde durduğumuz şekilde start condition, stop condition, adres ve komut datalarının ve acknowledge bitinin anlaşılmasıyla bundan sonraki I2C haberleşmesinde istediğimiz her türlü sensörü kullanabiliriz. Evet, burada Assembly'de daha önce derste yaptığımız uygulamada Assembly'de yapmıştık aynı işlemi. Bir I2C haberleşmesi yapmıştık. Bunu Atmel AVR Studio'da deneyebilirsiniz. Diyeyim. Bundan bir sonraki aşamaya geçiyorum. Arduino'da olan kısma geleceğiz. Tekrar devremize döndük. Bir tane Arduino board'umuzu aldık. Board'umuza bağlantılarımızı tamamladık. Sensörümüzü bağladık. LCD'mizi bağladık. Ve bağladıktan sonra kodumuzu atacağız. Kodumuzun içerisinde sadece BH1750.h kütüphanesini internetten yüklemenizi öneririm. Gene bu I2C bus mimarisini kullanan bir sensör olup yazılımın iç detayındaki kısımlar I2C mimarisinin detaylarını içermediği için yazılımsal bilgi olduğu için oraya geçiyoruz. Sonra bu aşamada bu kütüphane eklediğimiz zaman BH1750 isimli bir tane değişken oluşuyor. Light Meter değişken tipi oluşuyor ve Light Meter isimde de bu BH1750 tipinde bir değişken tanımlamış olduk. Şimdi kurulumu yapacağız. Setup bölümünde seri haberleşme 9600 baud'u ayarladık. I2C bus'ın çağrılması için wire begin komutunu kullandık. Sonra da Light Meter begin komutu kullanarak seri haberleşme, I2C haberleşmesinin BH ile bağlantı yapmasını sağlamış olduk. Sonra ana program döngünün içerisinde de Lux isimli 16 bitlik bir değişken tanımladık. Light Meter, yani şurada tanımladık Light Meter nokta read light level diyerek ışık değerini okuduk ve bunu ekrana göndermiş olduk. Gene burada dediğim gibi önemli olan I2C bus mimarisinin anlaşılması olup buna benzer sensörlerin sayısı son derece fazla olur ki LCD de şu anda I2C ile beraber çalışıyor. Fakat bu uygulamanın I2C'nin haberleşmesiyle ilgili olduğu için diğerlerinin kısımlarına girilmiyor.